Milli Eğitim Bakanlığı Örgün ve Yaygın Eğitimi Destekleme ve Yetiştirme Kursları Yönergesi. Öğretim yılı, ders yılının başladığı tarihten sonraki ders yılının başladığı tarihe kadar geçen süreyi ifade eder. Kurslar, fiziki kapasitesi ve öğrenci kursiyer potansiyeli yeterli olan resmi ortaokullar, İmam Hatip Ortaokulları, Ortaöğretim Kurumları ile Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüklerine bağlı olarak açılır. Mezunlara yönelik kurslar halk eğitim merkezlerinde açılır. Kurs merkezleri ile kurslarda görevlendirilecek öğretmenler birinci dönemde Eylül ayı sonuna kadar, ikinci dönemde ise Şubat ayı sonuna kadar Milli Eğitim Müdürlüklerince belirlenir. Tekrar ediyorum. Öğretmenler birinci dönemde Eylül ayının sonuna kadar, ikinci dönemde ise Şubat ayının sonuna kadar belirlenir. Birinci dönem için ve yıllık, yıllık planlanan kurslar en geç Ekim ayının ilk gününde, ikinci dönem için planlanan kurslar ise Mart ayının ilk gününde başlatılır. Evet, birinci dönem için en geç Ekim ayının sonuna kadar kurslar başlar. Ekim ayının pardon ilk gününde kurslar başlar, en geç ilk günü. İkinci dönem için, ikinci dönem için ise Mart ayının ilk gününde başlatılır kurslar. Yıllık açılan kurslar ders yılı sonuna kadar devam eder. Kurslar Milli Eğitim Müdürlüklerince belirlenen okul veya kurum müdürünün teklifi ve Milli Eğitim Müdürünün onayı ile açılır. Açılan bu bir kursa, kursun açıldığı haftadan sonra öğrenci kaydı yapılmaz. Ancak nakil, yurt dışından gelme gibi değişik nedenlerle okula kaydı yapılan öğrencilerin talepleri kurs merkezi müdürlüğünce değerlendirilir. Örgün eğitim kurumlarında açılacak kurslarda bir dersten dönemlik açılan kurs süresi otuz altı, yıllık açılan kursun süresi ise yetmiş iki ders saatinden az olamaz. Evet, dönemlikse otuz altı saatten otuz altı ders saatinden az olamaz. Yıllık açılıyorsa yetmiş iki ders saatinden az olamaz kurslar. Örgün eğitim kurumlarında açılan kurslar çalışma günlerinde ders saatleri dışında saat yirmi ikiye kadar yapılabilir. İhtiyaç duyulması halinde cumartesi, pazar günleri ile yarı yıl ve tatil yaz tatillerinde de açılabilir. Bir kursun saatinin süresi kırk dakikadır. Kurs dönemlerine göre planlanan kurs saatleri, kurs merkezinin imkanları ölçüsünde her bir kurs günü iki saatten az, sekiz saatten çok olmamak üzere haftanın değişik günlerine dağıtılabilir.
Yani kurslar iki saatten az, sekiz saatten çok olmaz bir günde. Ancak bir güne aynı dersten iki saatten fazla ders konulamaz. Örnek veriyorum, mesela edebiyat dersi var. En fazla bir güne, mesela cumartesi gününe sadece iki saat ders konulur. Halk eğitim merkezlerinde kurs gün ve saatleri merkez müdürlüğünce belirlenir. Kursların hangi gün ve saatlerde yapılacağını gösterir program ile program değişiklikleri kurs merkezi müdürlüklerince ilan edilir. Her bir kurs programına devam edecek öğrenci kursiyer sayısı ondan az, bir kursun sınıf mevcudu ise yirmiden fazla olmaması esastır. Öğrenci kursiyer sayısının yirmiden fazla olması durumunda ikinci grup oluşturulur. Ancak her bir grubun azami sayısı dolmadan yeni grup oluşturulamaz. Ancak tek gruplu kurs programlarında sınıf kapasitesi dikkate alınarak öğrenci kursiyer sayısı yirmi beşe kadar çıkarılabilir. Açılan her bir kursa devam eden öğrenci sayısının onun altına düşmesi durumunda kursun birleştirilmesine veya kapatılmasına Milli Eğitim Müdürlüğü'nce karar verilir. Komisyon, kurs merkezleri ile kurslarda görev alacak öğretmenleri belirlemek amacıyla Milli Eğitim Müdürlüğü'nce görevlendirilen Milli Eğitim Müdür Yardımcısı veya Şube Müdür Başkanlığında üç Ortaokul İmam Hatip Ortaokulu Müdürü ve üç üç Ortaöğretim Kurumu Müdürü'nden oluşur. üç Ortaokul Müdürü, üç Ortaöğretim Kurumu Müdürü'nden oluşur. İlköğretim ve Ortaöğretim Kurumu müdür sayısının yeterli olmadığı durumlarda komisyon mevcut müdürlerin katılımıyla oluşur. Kursta görevlendirilen öğretmenler mazeretleri sebebiyle görevlendirme onaylarının iptalini isteyebilirler. Ancak görevlendirme onayları iptal edilmeden görevlerini bırakamazlar. Kurslara kayıt yaptıran öğrencilerin devamları zorunludur. Her kurs döneminde okutulması gereken toplam ders saatinin özürsüz, onda birine devam etmeyen öğrencilerin kurs kaydı silinir. Aynı dönemde başka bir kursa devam edemezler. Kursların değerlendirilmesiyle ilgili yıl sonu raporu kurs merkezi müdürlüklerince ilçeye, ilçe raporları ile il raporları bakanlığın ilgili genel müdürlüğüne gönderilir. Bu yönerge hükümlerini Milli Eğitim Bakanı yürütür. Her zamanki söylediğim gibi kendinize iyi davranın, iyi bakın. Tekrar okuyabilirsiniz. Not tutabilirsiniz.
Eğer anlatım tarzımı hızlı buluyorsanız ya da size sizin tarzınıza uygun değilse videoyu durdurup bence not tutun. Çünkü bu notların hepsi özet bilgi ve önemli hat bilgiler. Yine söylüyorum. Kendinize iyi bakın.